Birazdan sizlerle paylaşacağım bilgileri bir kez dinleyerek yüzeysel bir şekilde değerlendirmek yerine, dinledikten sonra üzerinde düşünüp tekrar dinlediğinizde eminim içinizde başlangıçta ufak kıpırtılar şeklinde, sonrasında ise daha geniş anlamda farklılıklar hissetmeye, bir diğer deyişle aydınlanmaya başlayacaksınız. Bugün sizlere evrenin yasalarıyla ilgili genel bazı bilgiler vermek istiyorum. Evren yasaları tarafsızdır. Evren sizin genç yaşlı, zengin fakir, kadın erkek oluşunuzla veya hangi ırka, dine, dile mensup olduğunuzla ilgilenmez. Evrenin yasaları vardır ve bu yasalar herkes için aynı şekilde işler. Değişen ve farklılık yaratan şey ise bu yasaları sizlerin nasıl kullandığıdır. Ve yasaların kullanma kılavuzu sizin düşünceleriniz ve inançlarınızdan başka bir şey değildir. Yani bugüne kadar yaşamış olduğunuz hayat, bu hayat içerisinde edinmiş olduğunuz tecrübe, alışkanlık ve inançlar evrenin yasalarını kullanma şeklinizi belirler. Evrenin yasaları değişmez ve süreklilik gösteren bir özelliğe sahiptir. Birilerinin bu yasaların varlığına inanması veya inanmaması bu gerçeği değiştirmez. Ve bizler bu yasaları görmezden gelerek elde etmek istediğimiz şeyleri elde edemeyiz. Evrenin yasalarının en başında sebep-sonuç yasası gelmektedir. Sebep-sonuç yasasına göre ortaya çıkan bir durum oluşumuna sebep olan şeyle aynıdır. Oluşuma sebep olan şey ise her zaman bir inanç veya düşüncenizdir. Yani yaşamınızda karşınıza çıkan her şey düşünce ve inançlarınızın bir sonucudur. Sebep-sonuç yasası herkes için aynı şekilde işler. Bu yasayı dünyamızı aydınlatan güneşe benzetecek olursak, güneş ışınlarını engellemeyecek bir konumda bulunan istisnasız herkes ama herkes güneşin ısısından ve de vücudu için faydalı ışınlarından yararlanabilir. Gölgede veya güneşin ışınlarını engelleyecek bir konumda bulunanlar ise güneşin ışınları ve ısısından faydalanamayacaktır. Bu durumda bulunanlar güneşin ısıtmadığını veya ışınlarının vücutlarına olumlu hiçbir katkısı olmadığını gerçekmiş gibi kabul edecektir. Oysa ki gölgede olmayı ve de gölgede kalmayı tercih etmeleri asıl gerçeği değiştiremez. Gölgede duran biri ne kadar kısa zamanda bunun farkına varıp güneşe çıkarsa, o kadar kısa zamanda asıl gerçeği fark edip diğerleriyle aynı faydayı sağlamaya başlayacaktır. Durumunu ve yanlış konumunu kabul etmeyenler ise gölgede kalmaya ve güneşin hiçbir faydası olmadığına inanmaya devam edecektir.
Gerçek şu ki, gölgede veya karanlıkta durmak tamamen kişinin kendi tercihidir. Bu tercihin sebebi ise gerçekleri görmezden gelmesinden başka bir şey değildir. Tekrar söylemek istiyorum. Etki tepki yasası tarafsızdır. Aslında özünde iyi insan olmasına rağmen hayatına birçok olumsuzluk ve de problem çeken insanların sayısı azımsanmayacak kadar çoktur. Hayatlarının belirli bir döneminde bu yasayı bilinçsizce olumsuzluk yaratacak şekilde kullanan bu insanlar kötü veya şanssız değildirler. Sadece yanlış anlama veya evrenin yasasını yanlış bir şekilde kullanmış olmaları sebebiyle, yani olumsuz bir etki yaratarak olumsuz bir tepki, sonuç elde etmişlerdir. Bu durum diğer herkes tarafından kabul görmüş yasalar için de benzer şekildedir. Örneğin yerçekim yasasının amacı size zarar vermemek değildir. Ama bu yasayı bilinçli veya bilinçsizce yanlış bir şekilde kullanırsanız, örneğin yüksek bir binadan aşağı atlarsanız kendinize zarar verirsiniz. Bu yer çekiminin size verdiği bir zarar değil, sizin yanlış kullanımınızın size verdiği bir zarardır. Evren bir nehir gibidir ve bu nehir hiç durmaksızın akar. Akışını siz veya başka biri durduramaz veya akış yönünü değiştiremez. Bu nehrin farkında olup olmamanızın da nehir için hiçbir etkisi yoktur. O akmaya devam eder. Nehir sizin iyi veya kötü, mutlu veya mutsuz olmanızla da ilgilenmez ve akışı bundan zerre kadar etkilenmez. Bazı insanlar bu nehrin kenarına gelir ve ağlarken, bazı insanlar nehre bakıp gülümser. Kimisi ise kahkaha atar. Nehir buna aldırış etmeden akmaya devam eder. Kimileri nehri kullanabilir ve bundan zevk alabilir. Kimileri nehri atlar ve de boğulur. Nehir ise sadece akmaya devam eder. Çünkü nehir tarafsızdır. Tıpkı evren gibi. İçinde yaşadığımız evren de bizi destekleyebilir veya yok edebilir. Burada belirleyici olan bizim evrenin yasalarını kullanış şeklimiz ve de düşüncelerimizdir. Bizler evrenden zihnimizin kabul etme yeteneği ile aynı oranda bir kazanım elde edebiliriz. Az önceki nehir örneğinden devam etmemiz gerekirse, nehre elimizle bir çay kaşığıyla gidecek olursak bir çay kaşığı kadar kazanım elde edebiliriz. Bu esnada bir başkası bir fincan ile nehre gider ve fincan kadar kazanım elde eder. Bir diğeri ise kovayla, başka bir de devasa bir fıçıyla nehre gider ve nehirden aldıkları da aynı oranda artar ya da azalır.
Nehrin bolluğu ve bereketi ise oradadır. Herkes için aynı oranda akmakta ama herkese aldığı oranda fayda sağlamaktadır. Bilincimiz ve fikirlerimiz, inançlarımız ve alışkanlıklarımız nehre ne ile gideceğimizi belirleyen, elde edeceğimiz kazancımızın çerçevesini oluşturan etkenlerdir. Yani nehre elimizde ne ile gideceğimizi karar veren bizden başkası değildir. Ve nehir bizi daha az sevdiği veya bize daha az değer verdiği için değil, elimizde taşıdığımız haznenin hacmine göre bize fayda sağlar. Nehir bize şanssız olduğumuz için veya kötü bir kadere sahip olduğumuz için değil, sadece daha büyük bir hazne taşıyabileceğimizin farkında olmadığımız için daha fazla fayda sağlayamaz. Olumsuz bir düşünce yapısına sahip ve evrenin yasalarını görmezden gelen birinin yapacağı şey, daha iyi sonuçlar almanın yollarını aramak ve bulmak yerine, yani bir fıçı veya kova ile yaşam nehrine nasıl gideceğini öğrenmek ve bulmak yerine, sahip olmakla yetindiği ve beğenmediği yaşam şartlarına, yani elindeki çay kaşığına lanet etmektir. Sadece kendilerine lanet etmekle de yetinmez bu tarz yapıya sahip insanlar ve daha fazlasına sahip olan diğer insanlara da durmadan lanet ederler. Oysa ki evrenin değişmeyen bir diğer kuralı da lanet edilen her şeyin bir bumerang gibi dönüp dolaşıp yine lanet edeni bulmasıdır. Bu tarz insanlar hayatları boyu kısır döngü içerisinde dönüp dururlar. Oysa bilmeleri gereken gerçek çok basit ama bir o kadar etkilidir. Bu gerçek de şudur. Her insan yaşamının herhangi bir anında elindeki çay kaşığını bırakıp daha büyük bir su haznesiyle yaşam nehrine gidebilir. Unutulmaması gereken gerçek şudur. Nehir evrendir. Haznemiz ise zihnimiz. Ne kadar geniş düşünebilir ve zihnimizi ne kadar geliştirebilirsek, evrenden alacağımız fayda da bir o kadar artacaktır. Şu gerçeği hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. İnsanoğlunun tek limiti kendi zihnidir ve zihnindeki limiti aşmak tamamen kişinin kendisine bağlıdır. Zihnimizdeki yapamama veya üstesinden gelememe düşüncesinden kurtulduğumuz anda başaramayacağımız hiçbir şey ama hiçbir şey yoktur.
Zaman içerisinde oluşturduğumuz inanç ve alışkanlıklarımız genel anlamda doğru da olsa, yanlış da olsa doğru olduğunu kabullendiğimiz için bizim gerçeğimizi oluşturur ve hayatımızı şekillendirir. İşte bu yüzden zaman zaman kendimizi değerlendirerek aslında doğru olduğunu sandığımız yanlışlarımızı tespit edip düzeltmemiz gerekir. Bu değerlendirmeyi alışkanlık haline getirdiğimizde hayat kalitemizi daha üst bir seviyeye taşıyabilir ve daha mutlu bir hayata sahip olabiliriz. Şunu asla ama asla unutmayın. Limit sizsiniz. Limit.